Sizler de benim kuşlarımsınız. Siz de böyle cıvıltılısınız. Benim her şeyimsiniz.
Bu kuşların sesleri neşe getirdi. Ne iyi ettin.
Hünkârımın hediyesi. Gülnihal, Selim ne zaman uyanacak? Çok özledim oğlumu.
Bırak uyusun. Gece hiç uyutmadı beni.
Akşam da Hatice Sultan'ın sarayına yemeğe gideceğiz hünkârımla. Çok güzel olmalıyım. Hmm. Sarayın bitmiş halini çok merak ediyorum.
Akşam mı dedin? E, akşam oldu zaten. Hadi hazırlanalım.
Ah. Geldik.
Her gün hep böyle olsa. Sabah akşam senin yanında.
Yine yüzümü güldürdün. Ruhumu şenlendirdin. Haydi.
Hünkârım.
Şeref verdiniz hünkârım.
Nereden getirdin bunu?
Venedik Sarayı'ndan geldi hünkârım. Bizzati Venedik Doçu'nun hediyesi.
Sana pek değer vermişler. Göz boyama niyetindeler besbelli.
Kafir yeni icat çıkarıyor başımıza.
Validem, Frank sarayları gibi olmuş.
Pek itina göstermişsiniz, elinize sağlık. Ama ben kendi sarayımda istemem aslanım, haberin olsun. Sedirimde önüme konan gümüş tepsilerimde yemekten gayet memnunum.
Pekala. Sizin hareminize bu usulleri sokmayız. Esas siz bu duvarı görmediniz galiba. Bakın. Hangi şark sarayında var böyle resimler?
Tövbe tövbe. Alimler, ulemalar görse ne der?
O kadarını İbrahim Paşa düşünsün. Haydi afiyet olsun.
Hünkârım, Kırımlı ressam burada. İçeride çalışıyor.
Öyle mi? Gelsin, onu bu resimden dolayı tebrik etmek isterim.
Hünkârım.
Gelsin. İbrahim Paşa. Davet et gelsin, bir mahsuru yoktur. Böyle kaliteli sanat erbabı kolay yetişmiyor. Onları tebrik etmek lazım.
Leo, hadi gel yemek ye.
Yok, istemem.
Niye? Hasta mısın? Şşş, rengin sararmış, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Sultan Süleyman Han Hazretleri sizi sofraya çağırdı.
Oo, hünkâr çağırdı. Hadi bahşişi kaptın demektir. Leo Efendi. Hey, ne oldu, taş kestin mi? Ha. Korkma, hünkârımız kelleni almaz, gönlünü alır. E korkma, yürü, yürü.
Hünkârım, size kıymetli ressam Leo'yu takdim ederim. Kendisi sarayımıza ışık ve güzellik nakşetmiştir.
Yaklaş Leo, gel.
Oy lo lo li lo li. Oy lo lo li lo li.
Ellerine sağlık. Nakşettiğin resimleri gördüm, çok beğendim. Leo, iyi ressamsın mesela.
Beğendiğinize çok sevindim hünkârım.
Helal, helal. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şey yok.
Derin nefes al. Su verin hemen.
Neyin var? Telaşlandırma bizi. Hasta mısın?
Beni affedin hünkârım. Kalbim çok çarptı. Nefesim. Nefes alamadım.
Hekim çağır.
Hayır, hayır bir şey yok. Geçecek.
Yediğin bir şey mi dokundu acaba?
Bilmem. Bir yüzümü yıkayayım. Müsaadenizle.
Validem, müsaadeniz olursa ben Hürrem'le ilgileneyim.
Hürrem? Hürrem! Hürrem! Hürrem!
Burada.
Hürrem.
Hatice.
Kıpırdama. Hekim çağırıyorum.
İyiyim, iyiyim. Geçti.
Hayli zamandır buradasın. Alıştın. Memleketine dönmezsin artık.
Ben Leo'ya yeni işler vereceğim hünkârım.
Padişahım, burada işim az. Yakında dönerim.
Dur bakalım, daha benim resmimi yapacaksın. Bu düğün faslı da bittiğine göre başlarız artık.
Validem, müsaade ederseniz Hatice Sultan'a bakayım.
Ben de meraklandım, git. Niye gelmediler öğren.
Hürrem. Neyin var? Bir anda nasıl geldin bu hale?
İyiyim sultanım, geçti. Ağlamak iyi geldi.
Ne oldu ki ağladın?
Ben şey... Hep doğumdan sonra böyle hassas oluyorum. Kalbim birden güm güm atıyor. Nefesim kesiliyor. Sonra ağlamaya başlıyorum.
Sebepsiz yere mi?
Sen benim dostumsun. Senden bir şey saklamam.
Çekinme hadi. Dök içindekini.
Hünkârımla saadetim bozulacak. Bana yine kötülük yapacaklar, iftira atacaklar diye korkuyorum.
Hünkârımız seni el üstünde tutmuyor mu? Neden bozulsun saadetin?
Biliyorum. Ama aklımda düşünce böyle oluyorum.
Fazla hassas. Düşünme bunları.
Sultanım, validem merak içinde.
Geliyoruz şimdi. Hadi Hürrem.
Siz gidin, ben geleceğim sonra.
Hatice'm, Hürrem nasıl?
Hünkârım endişelenmeyin. İyi. Gelir birazdan.
Âlâ.
Olamaz. Ben kabus gördüm. Olmaz, o öldü, öldü.
Hürrem, nasılsın?
İyiyim hünkârım.
Âlâ. Yemek ye, bir şey yemedin.
Leo yarın saraya gelsin.
Resim için mi hünkârım?
Evet Pargalı. Hürrem'le ben birlikte geçeceğiz karşısına. Leo da saadetimizi resmedecek.
Şeref duyarım hünkârım.
Çekilebilirsin Leo.
Hürrem. Sen ne yapıyorsun burada?
Korkma. Bir şey söylemeye geldim.
Duymak istemiyorum. Git. Git!
Neden bu kadar korkuyorsun? Yoksa sakladığın bir şey mi var?
Gizli bir şey yok.
Dün gece sizi gördüm. Birbirinize nasıl baktığınızı gördüm. Şu ressam. Leo muydu?
Tanımıyorum onu.
Kırımlıymış. Oradan gelmiş. Belli ki tanıdığım biri. Kim bu Leo? Aranızda ne var? Yoksa...
Hayır! Tanımıyorum. Bilmiyorum Leo kim. Leo, hayır. Mahidevran nerede? Buradaydı o.
Yok burada. Kabus görmüşsün sen.
Evet. Ah, kabus.
Sayıklayıp durdun. Leo dedin.
Leo kim? Ne diyorsun sen?
Sayıkladın Hürrem. Duydum, Leo dedin.
Yanlış duymuşsun.
Ne var bunda, neden kızıyorsun ki? Ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Hani sen anlatmıştın bir Leo var diye. Senin köyünde. Evlenecekmişsiniz. Yazık, Tatarlar öldürdü dedin.
Hmm. Evet. Yazık oldu ona. Ama çoktan öldü o.
Hani kabus olunca belki yeniden öldüğünü gördün.
Ah, bitti. Kabus geçti. Bana su getirsene. Boğazım kurudu.